Kapattım. Ondan sonra onların hepsini göstereceğim size. Ee, başka nelerimiz vardı? Başka nelerimiz var? <laughs> Başka nelerimiz vardı? Evet, bir şey daha var. Bunu unutmuşum. En önemlisini unutmuşum. Nasıl unutursun diyeceksin. Unuttum. Yapacak bir şey yok. Ee, kalıcı bot. Otobot kalıcı. Bizim yaptığımız, bizim kodladığımız kalıcı botlar. Otomatik kalıcı botlar. Her map açıldığında T'ye sizinle birlikte girer. Her map açıldığında T'ye sizinle birlikte girer. Nasıl olur diyeceksiniz. Olur. Biz yaptık. Her map açıldığında on sekiz, yirmi, otuz girer ve e, map değiştiğinde sizinle birlikte T'den girer. Yani T'ye gelir, otomatik T'ye geçer, girerler. Bunu deathrun olarak da ayarlayabiliriz Spec'e. İsterseniz, yani kimse istemez de mavi takıma. Mavi takıma da ayarlayabiliriz. T'ye de ayarlayabiliriz ama genelde T'ye istenir. Yani biz T'ye ayarladık. Kimseye vermedik hiçbir şeyi. Ee, zaten yazacağız. Zaten Facebook'ta yazacağız. Göreceksiniz. Mesela ben biraz e, bot atayım. Göreceksiniz şimdi nasıl bot attığımı servere. otuz iki çektireceğim şimdi. Evet, geldim. Dediğim gibi ayar, ayarlamasını yaptım. Server otuz iki çekiyor şu an. <laughs> Gördüğünüz üzere. Server otuz iki çekiyor. Açalım kapıyı. Açılın. Gördüğünüz üzere server otuz iki çekiyor. Bu da yaptığımız modelleme dövmeler var. Mahkum. Efendime söyleyeyim. Bu serverın I P'sine göre yaptık bu mahkumları. Çok güzel bir şekilde yaptık, ayarladık. Dediğim gibi bo-, e, botumuz sağlamdır, otobotumuz. on tane, on beş tane, yirmi tane, yirmi beş tane, otuz tane olarak değişen paketlerle size sunacağız Facebook sayfamızda. İşte bunları almak isteyen, şey yapmak isteyen yazabilir. Bu şekildedir. Daha başka bir şey var, daha çok var. Hat, yani şu an aklıma gelmiyor. Niye gelmiyor? Çok yoğunum şu an, şu aralar.
Evet, dediğim gibi bu şekildedir. Bot, bot şeklinde. Ee, evet, dediğim gibi bu şekildedir. Ee, attık botumuzu sağlam bir şekilde. Ayarlamalarını yaptık. on tane, on beş tane, yirmi tane, yirmi beş tane, otuz tane şeklinde size paket şeklinde sunacağız. Aha, bunları almak isteyen yaşadı. Çünkü server listesinde serveri full gözükecek. Herkes girmeye çalışacak. Yani bundan güzel bir şey yok. Buna bak, bu eklentimizi alan yaşadı yani. Yani biz bu ayarlamasını, C F G'sini ayarladık. Ee, efendime söyleyeyim. Botların ismini de ayarlayabilirsiniz. Bizim, ben mesela slot şeklinde olsun dedim. Slotlarımı, komutçularımın tagı limon, karanfil, tarçındır benim her zaman. Onlara göre yaptım. Siz de buna göre slotlarınızın ismini söyleyip bana yaptırtabilirsiniz. Ee, bu şekilde. Bu bizim hobimizdir. Daha da uğraşmayacağız eklenti pluginlerle. Tek modellerle sizin için uğraşabiliriz. Ee, bir de işte silah menüsünden silah değiştirecekseniz eğer, e, silah değişikliği, başka bir silah setleri yapmak istiyorsanız eğer, sizin isteğinize göre yapılabilir, yapabiliriz. Söyleyeceğimiz şeyler bu kadardır. Başka bir şey yoktur. Yani çok eklenti var böyle. Onları da zaten yazacağız. İstediğinizi arzulayıp bize yazabilirsiniz. Öğrenebilirsiniz neyin ne olduğunu. Tuzlu mu değil mi? Tuzluysa da değer yani. Tuzlu olduğuna değer yani. Aldığımı bir kere alıyorsun. Sağlam sağlam serverında duruyor. Kapatmayacaksın eğer serverını. Evet, bu şekildedir. Dediğim gibi bu bir zevk meselesi. Aynı zamanda ihtiyaçtır. Çok önemli bir ihtiyaçtır hatta. Serverınız varsa mutlaka yapmalısınız, almalısınız. Bunlardan yararlanmalısınız. Biz en son işte iki bin on dört iki bin on altı yıllarında oynuyorduk. Bıraktık. Başlasam mı diye düşünüyordum. İşim falan çıktı. Biraz çok yoğundum. Çok işim çıktığı için yani ertelemek zorunda kaldık. Ama erteleyeceğiz. Açtık mı beş altı yıllık açacağız sizin için. Bunu yazayım ben bu kenara. beş altı yıllık sağlam bir server açacağız.
Yani bu buraya şey yapayım. Ee, dediğim gibi bu şekildedir. Başka bir şey isterseniz söyleyebilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın. Çok güzel bir şekilde oyun oynayın. <laughs> Fazla bokunu çıkarmamak suretiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler. Hadi görüşürüz. Yazışırız. <laughs>